Evet sevgili Hayat Kime Güzel kanalı izleyicileri, ben Güvenç Cengiz. Hepiniz hoş geldiniz. Motosiklet video serilerimiz başladı. Biliyorsunuz bir önceki videoda bu paşayı, kırmızı paşayı, Harley Davidson Ultra Electra Glide Classic modelimizin satın alınma aşamalarını sizinle paylaşmıştık. Motorumuzu sağ salim aldık, getirdik. Bu arada tüm bakımlarını yaptık. Bayağı bir bizim zamanımızı aldı. Lastikler sıfırlandı, bütün yağlar değişti, bütün sıvıları değişti. Bujiler, rulmanlar, aklınıza ne geliyorsa tüm bakımlarını yaptık Emre Usta ile beraber. Emre Usta'yı tanıyorsunuz zaten, garajını biliyorsunuz. Onunla beraber ve şıkır şıkır saat gibi oldu makine. Evet, asıl olaya geliyoruz. Asıl olaya geliyoruz. Sıra neyde? Sıra bu motorun kozmetiğinde. Biliyorsunuz benim önceki motor Yamaha Dragstar'ı takip edenler bilirler. Bu motorlar krom aksamlı motorlar. Ben de zaten o yüzden onu sevdiğim için alıyorum daha çok. Chopper'daki en sevdiğim nokta kromla kaportanın birleşimi benim hoşuma gidiyor. Ve bir de ses tabii ki. Bu motor da bol kromlu bir motor gördüğünüz gibi. Şimdi bu motoru gösteren nedir? Temizliğidir, kozmetiğidir. Dolayısıyla bu motora temiz binmek lazım. Bu videoda da Harley Davidson Electra Glide, Ultra Electra Glide Classic motorumuzun temizliğini sizlerle paylaşacağız. Burada gördüğünüz gibi temizlik ürünlerini aldık. Motor temizleme, deri temizleme, jant temizleme, pasta cilası falan hepsi var. Ve burada girişip bu motoru parıl parıl yapacağız. İlk önce önceki halini bir çekeceğiz, size göstereceğiz. Sonraki son halini göstereceğiz. En sonda bu paşayı parıl parıl sizlerin önüne çıkaracağız. Hadi bakalım iş başına. Beklemek olmaz. Bardaklık gelecek. Of amma gitti. Bardaklık gelecek. Ondan sonra krom şeyler gelecek. Anten alacağız. Ben tamam artık buna bakarım yani şey açısından baktığın zaman. Senin dediğin gibi şöyle kabasını bir alayım.
Bana bak, sanki araba yıkıyorum ha.
Çok sert vurdurma abi plastikleri.
Yok, yok.
Yani şey yapar. Motoruna zarar verme. Fırçaya bir şey olmaz.
Hı hı.
Yavaşça ha.
Bunları da sabunlayayım, ne olacak? Bir şey olmaz ki. He? Sadece kolonlara su tutmamak lazım.
Kolondan da bezden ötürü gene bir şey olmaz ama sen gene tutma abi.
Tabii su tutmamak lazım.
Bir de şu radyo şey var ya baba.
Tabii oralara su tutmayacağız.
Su. Bu maviler lastiğin beyaz kısmının korunması için sıfır aldığında pakette gelirken üzerindeki koruma boyası. Bunu böyle siliyorsun.
Kullanılmadığını belirtmek için. Eğer o mavilik yoksa belki kullanılmış lastik demektir o.
Hı hı. Evet, o da güzel, aynen. Bak şu anda burayı da sildim ben canavar gibi. Evet, temizliğimiz devam. Şimdi ilk önce pastayı bir krom bölgede, küçük bir bölgede deniyoruz. Bakın şu anda önceki halini görüyorsunuz. Şimdi bak böyle hafiften pastayı yediriyoruz. Şöyle daireler çizerek sadece bir kısmında daireler çiziyoruz. Daireler çiziyoruz. İlk başta bir matlık oluşuyor. Matlık oluşuyor. Sonra kuru tarafıyla siliyoruz. Bakın nasıl parlayacak şimdi. O bezi getir şeyi. O bez nerede? O da olur, tamam. Evet. Güzel parlatıyor. Uygulayacağız bunu şimdi her yerine. Biraz daha bol sürmek lazım. Ben biraz yavaş yavaş sürüyorum ki hani sıkıntı varsa görelim diye. Okey.
Şunu çıkaramadık Ege yalnız, ona bakacağız ne oldu ne oldu. Şu
Fazlasından. Çıkıyor ama o ya.
oraya biri ayağını mı ayakkabısını mı ne değmiş herhalde. Tamam mı? Şey olmuş.
Erimiş şu an.
Erimiş orada. Abi şuraya bile Harley yazmışlar adamlar, baksana. Evet sevgili Hayat Kime Güzel kanalı takipçileri, yeni motorumuzu biliyorsunuz. Harley Davidson Ultra Electra Glide Classic 2008 model. Bu motorumuzun alış serüvenini de daha önce görmüştünüz. Daha önceki videolarda izleyenler bilirler. Bayağı maceralı bir alışımız oldu ama sonunda bu makineye kavuştuk. Bu makinenin tüm ağır bakımlarını yaptık. Lastikleri değişti, bütün sıvıları, yağları hepsi değişti, rulmanlar değişti. Birçok şeyi, işte bujilerine kadar her şeyini şu anda uygun duruma getirdik. Artık motorla yol yapabilecek durumdayız. Dolayısıyla bunu hazırladık. Hiçbir şüphe kalmadı kafamızda. Akü de yenilendi. Şimdi motorun kozmetiğine başlamıştık biz. Bunun kromları gördüğünüz gibi çok fazla kromu olan bir motor. Zaten güzelliği de orada. Ben de onu seviyorum. Kromlarını bir gün hemen hemen sürdü sayılır. Böyle 2.30 gibi falan geldim. Öğlen gece saat 10'a kadar, 10.30'a kadar sadece kromlarının pastacılığa işi yapıldı. Şimdi sıra geldi kaporta aksamının, işte ön şeyin olduğu yer, rüzgarlığın olduğu yer, çamurluk, deponun üzeri, işte arka çamurluk, çantalar falan. Bugün de şimdi bunları yapacağız. Pis pis pis. Kedimiz de burada. Bunları yapmaya çalışacağız. Biraz da bunu toparlayalım. Sonra oturmuş olduğum koltuğun deri bakımları. Şu ön tarafta çantaları var, derileri. Onların bakımlarını yapacağız. Ve motorumuzun kozmetiğini tamamen tamamlamış olacağız. Bu tür motorlara temiz ve böyle parlak şekilde binmek her zaman daha keyifli oluyor.
Dolayısıyla biz de Harley Davidson Electra Glide'ımızı, Ultra Electra Glide klasiğimizi biraz daha yakışıklı olmasını sağlamaya çalışacağız. Şimdi çalışmaya geçelim. Çalışmadan bu işler bitmiyor. Çok fazla detay var bu motorda. Her yeri detay, gördüğünüz gibi tüm detaylarını mümkün olduğu kadar halletmeye çalışıyorum. Zaten önceki halini göreceksiniz videonun başında. Sonrasında da bakıp aradaki farkı da görmüş olacaksınız. Bir de motosikletin PPF kaplatması ile ilgili bir düşüncem var, araştırıyorum. Bir PPF kaplama yapılır mı yapılmaz mı? Bu bombeli yerler nasıl yapılıyor? Onları bir değerlendireceğiz. Ona göre bakacağız. Şimdi çalışmaya geçelim. Çok fazla lafı uzatmayalım. Hadi bakalım iş başına. Bir uygulamayı denemeden önce, yani ilk denerken görülmedik bir yerde denedim. Sonra baktım, faydasını gördüm. Sonra orada şey yaptım. İlk önce görünmeyen bir yerde denedik pasta cilayı. Şu pasta cila bu. Birkaç tane daha farklı marka var da bu ince polish pasta olduğu için biraz daha riski az. O yüzden öyle yaptık. Motorun pasta cila vurulacak olan yerini güzel temizliyoruz. Hiç toz kalmayacak şekilde. Şöyle. Yıkandı zaten motor da. Bir de şöyle temizlememiz gerekiyor ki pasta cilanın altında pislik bir kalmasın. Bir tane kuru sünger olacak elinizde. Bir tane de pastayı uyguladığınız. Şimdi şu ön tarafı, şu bölgeyi bir yapayım. Evet. Şöyle süngere biraz alıyoruz efendim. Şurada dursun. Sonra başlıyoruz böyle yaymaya. Şöyle biraz daha gerekecek. Biraz fazla yüzey olduğu için. Bu zaten yayılacak. Ben hafiften böyle bir bekletip bir 15-20 saniye ondan sonra sıvazlama işini o zaman yapıyorum. Daha güzel verim alıyorum sonrasında. En sonunda kuru süngerle geçiyorum. Evet, şu bölgeye başlıyoruz şimdi. Kuru bezimiz burada dursun. Yuvarlak daireler çizerek yapıyoruz. Bu şekilde. Diyeceksiniz ki neden makineyle yapmıyorsunuz? Yani makineyle de daha güzel olur aslında ama orada biraz ben makineyi biraz fazla bastırabilirim. Kullanmasını tam olarak bilmiyorum. Çizebilirim diye güvenemediğim için elle yapmaya karar verdim. Yedire yedire birazcık uğraştırır ama sonuçta İyi bir sonuç alırız diye düşünüyorum. Bu şekilde. Süngerin diğer taraflarında kullanarak. Bakın kuru tarafa geçince pastayı iyi yedirdiğiniz zaman bir de yüzeyin ısınması gerekiyor yani. O yüzden birazcık fazla, yani şey gibi polisaj yapar gibi, böyle polisaj makinesiyle yapar gibi daireyi çizerek biraz da fazla şey yapmanız lazım. Evet, kuru süngerle sildiğiniz zaman bakın nasıl parlıyor. İlk cilayı sürdüğünüzdeki matlıktan şey yapmayın, endişelenmeyin. Bak şu anda ateş gibi yanmaya başladı, görüyor musunuz? Bakın mesela. Evet. Şu anda sadece ön tarafını yapıyorum. Çamurluğun arkasına da geçeceğim. Biraz fazla emek sarf ediyor manuel yapınca, hani motorsuz veya sender olmadan yapınca böyle oluyor ama sonuçta daha garanti oluyor. Kromlarını yapmıştım ama gene de sürülünce bir katta kromların üzerinden geçmiş oluyorum. Motorun tamamı bittiğinde iyi bir ürünle karşı karşıya kalacağız gibi geliyor, bakalım. Çalışmaya devam. Evet. Şimdi sıra geldi depomuza. Pastacıla yapacağız. Şimdi bakın bu taraf pastacıla yapılmamış hali, bu tarafta yapılmış hali. Aradaki farkı da görmüş olacağız. Depoyu en görünen yerde ama gönül rahatlığıyla yapabiliyorum. Çünkü diğer yerlerde denedim. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Hadi bakalım ne olacak, göreceğiz. Evet. Benzin deposunun bir kısmını yaptık. Bakın burası şu anda cila yapılmış vaziyette. Pasta cilası çekilmiş vaziyette. Şurası değil. Aradaki farkı siz görüyorsunuz. Bayağı fark etti. Bakalım devam ediyoruz. Son hali ne olacak? Evet, Harley Davidson'ın ön tarafının pasta cilasını bitirdik. Bakın burada. Deponun, görüyorsunuz deponun nasıl parladığını. Arka tarafa daha hiç girmedik. Arka tarafı mat gözüküyor. Ve motorumuzu bekleyen bir prensesimiz var burada. Beyzacığım, motor nasıl oldu? Mükemmel mi?
Evet.
Çok beğendin mi?
Beğendim.
Seviyor musun motoru, Harley Davidson'ı?
Seviyorum.
Süper. O zaman şöyle yapıyoruz. Evet, aferin sana. Hadi bakalım. Çalışmaya devam. Çalışmadan bu işler olmuyor.
Evet, değerli Hayat Kime Güzel kanalı izleyicileri, motorumuzun temizliğinin sonuna geldik. İnanılmaz meşakkatli bir süreçti. Kromları bir gün sürdü, kaportası bir gün sürdü. Bu arada şu anda oturmuş olduğum deri koltuğun bakımını daha yapmadım. Deri koltuğun bakımı yapılacak. Buradaki windshield çizikleri alınacak. Daha motorun bayağı bir işi var ama bu motorun işi zaten kozmetikle alakalı. Biz zaten ağır bakımını yaptırdığımızı söylemiştik. Lastikleri sıfır değişti. Yağ bakımları yapıldı. Bütün bakımlarını tamamladık ve kozmetiği üzerinde uğraşıyoruz şu anda. Bu motorları gösteren de tabii ki kozmetiği. Harley Davidson'ı olan arkadaşlar, özellikle çok fazla krom materyallere sahip olan arkadaşlar bu videoyu izleyebilir. Çünkü bayağı bir mücadele verdik. Ne tür ürünler kullandık, neler kullandık ve ne hale getirdik motoru, bunların hepsini bu videoda görebileceksiniz.
Karavan videoları devam edecek, spor videoları devam ediyor ama motosiklet takipçileri, motosiklet severlerin kanalımızı takip eden arkadaşlarımız için de motosiklet videolarını devam ediyoruz. Harley Davidson'ın tanıtım videosunu dört gözle bekliyorsunuz biliyorum. Onun videosu da gelecek. Ben biraz motoruma da çalışayım teknik bilgileri açısından. Size Türkçe bir video yayınlayacağım. Harley Davidson Ultra Electra Glide'ın Türkçe videolarını, tanıtım videolarını YouTube'da bulamıyoruz. Genelde İngilizce ama ben ilk olarak bunu sizler için yapacağım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum kanalımı izlediğiniz için. Abone sayımız gittikçe artıyor. Bunun için ayrıca teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen unutmuyoruz. Şuradaki butona bastığınızda hemen abone olabiliyorsunuz. Instagram'dan ve YouTube kanalımdan takibe devam. Neydi bizim sloganımız? Herkese selam, takibe devam. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, iyi sürüşler, kazasız belasız.